Herkese Bir Dünya Eğitim'den merhaba. Bugün sizlerle birlikte yağmurun oluşumunu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bu deney için gerekli olan malzemeler: bir tabakta buz, şeffaf bir bardak veya kavanoz, gıda boyası, bulutu temsil etmesi için beyaz keçe ve sıcak su. Öncelikle kaynar suyumu bardağımın içine döküyorum. Daha sonra içerisine mavi gıda boyası damlatıyorum. Karıştırıyorum ve suyun maviye döndüğünü görüyorum. Daha sonra üzerine içinde buz bulunan tabağımı yerleştiriyorum. Bulutumu bu şekilde yapıştırıyorum ve bir süre bekledikten sonra tabağın altında damlacıklar oluştuğunu gözlemliyorum. Bu deneyin mantığı aslında gerçekten alınmadır. Mavi su yeryüzündeki suları temsil eder. Yeryüzünde ısınan sular gökyüzüne yükselir ve soğuk havanın etkisiyle yağmur olarak bulutlardan yeryüzüne yağarlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.